Ama şunu demek istiyorum. Yani en dikkat çekici ifadeyi kullanmak istiyorum. Bizim bu adamlar hala Türkiye'de akrabaları varken, hala az buçuk kırıntı düzeyinde de olsa bizimle empati kurabiliyorken biz bunlarla bu sorunu, bu örgütü dağıtıp bu sorunu çözmeliyiz. Suriye'de yetişen, Irak'ta yetişen, bakın yeni jenerasyon tamamen A B D güdümündeki teröristler o kadar azılı bakıyorlar ki, bakın ben onlar tara- onların tarafından hazırlanmış, Türkiye'de çözümlenmiş ses kayıtlarını dinliyorum. İstihbarat birimlerinin tespit ettiği ses kayıt. Yanlış anlaşmasın, bir yerden başka bir yerden dinlemiyorum. Onları dinliyorum. Bakın ben yıllarca adliye muhabirliği yaptım. Sahada birçok teröristin telefon konuşma, telsiz konuşmalarını çözümlemelerini dinledim. İnanın teröristten daha azılı bir teröristler. O kadar o kadar empatiden uzaklar ki, o kadar vicdansızlar ki, o kadar namussuzlar ki, bugün Türkiye'de namussuz diyebileceğiniz adamla mukayese edildiğinde namus abidesi gibi görünür. Namussuz diyebileceğimiz adamlar. Niye biliyor musunuz? Bizimle uzaktan yakından hiç alakası yok. Doğduğu günden bu yana Türkiye'ye karşı nefretle doldurulmuş, beyni yıkanmış, nefret objesine dönüşmüş adamlardan bahsediyorum. Bizim onlarla, o jenerasyonla çözecek hiçbir şeyimiz yok. Yani burada çözemezsek, onlarla Türkçe konuşmayan, bizi anlamayan adamlarla çözemezsek, emin olun C I A'nin politbüro şefiyle asla çözemeyiz biz bu sorunu. O yüzden bu komisyon önemli. Ben bu komisyondan umutluyum ama şerhli bir umutluyum.
Toparlayalım yavaş.
Komisyonun içerisindeki AK Partili Yeni Yol grubundan ve diğer arkadaşlardan yana değil, ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir bölümünün aynen şu sokak hayvanlarıyla alakalı kurulan komisyondaki gibi dışarıdan meclisteki misafirlerimiz deyip komisyona sokulup tekme tokat milletvekillerine tırnaklarla işte tükürerek milletvekillerine saldıran ve o komisyonu komisyon olmaktan çıkaran o ekibin mensupları ya da o zihniyet bu komisyondaysa eyvah ki eyvah, yani muhalefetin komisyondaki üyelerine de buradan geçmiş olsun demek istiyorum. Niye? Çünkü bunlarla mücadele etmek gerçekten sorun çözme babında değil. Yani bunlarla mücadele etmek Kandil'le o zihniyete sahip, o tırnak içinde söylüyorum. Yani hani asla komisyondaki diğer üyeleri kastetmiyorum. O kastettiğim üç üye, dört üye, onların da isimlerini vermeyeyim ki daha fazla rencide olmasınlar. Ama o arkadaşlarla sorun çözmek herhalde Trump'la sorun çözmek, Putin'le sorun çözmek gibi bir şey oluyor.
Peki. Top.